İşte geldi Medine'den ayrılın zamanı Gözlerimiz hep ağlıyor yüreğimiz yaralı Şimdiden başladı hasret inanın ki çekilmiyor Nasip, Nasip olur da, mu bir, bir daha da, sana gelmek de, yani Nebi Çok istedim me bu Bekir gibi sadık olmayı Adaletli Ömer gibi sana komşu olmayı Çok Osman gibi Kur'an ile ölmeyi İstedim ya Resulallah yolunda can vermeyi Kainatın sultanına sahipsin sen Medine'ye Yolculara sabırsın sen Medine Sana gelmek kolay değil ayrılmaksa çok acı Nasip olur mu bir daha seni görmek Medine Çok istedim Ebu Bekir gibi sadık olmayı sen Ömer gibi sana komşu olmayı Çok, Çok istedim, istedim Osman, Osman gibi, gibi Kur'an ile ölmeyi istedim, istedim ya, ya Resulallah Resul yolunda can vermeyi Çok, Çok istedim, istedim Ebu Bekir gibi bir sadık bir olmayı Esni Ömer gibi sana komşu olmayı, çok, çok istedim, istedim Osman, Osman gibi, gibi, gibi Kur'an ile ölmeyi. İstedim, istedim ya Resulallah yolunda, yolunda can vermeyi.